Evet sevgili Telgraf izleyicileri, özel bir yayında yine birlikteyiz. Özel olarak hazırladığımız canlı yayında bugün Hande arkadaşımız bizlerle. Hande, Census 2021'in toplum temsilcilerinden birisi, Hackney ve Haringey bölgesinden sorumlu toplum temsilcilerinden birisi. Son bir haftadır özellikle Telgraf üzerinden Census 2021'e dair doğru bilgiyi birebir ağızdan bize aktardı. Bugün 21 Mart öncesi, Census'un kayıt tarihinin son günü olan 21 Mart öncesinde özel bir yayınla bilinmesi gerekenleri bize anlatacak. Görseller hazırladı, onları bizlerle paylaşacak. Özellikle izleyicilerin sormak istediği bir soru varsa yorum bölümüne bırakabilirler. Doğru bilgiyi birinci ağızdan Hande arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldin sevgili Hande.
Hoş bulduk Erem. Census ekibine böyle bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Telgraf News aracılığıyla umarım sağlıklı ve doğru bilginin ulaşabildiği bir süreç yaşayacağız.
Evet, Telgraf gazetesi bugün Census logosuyla yayın yapıyor. Bu tarihi bir durum aslında bu. Her 10 yılda bir gerçekleşen bir durum ve Census Telgraf'la özellikle ciddi anlamda Kürt ve Alevi kitlesine ulaşırken birçok etnik kökene de ulaşıyor. Ben sözü fazla uzatmadan sana devrediyorum.
Hı hı.
İzleyicilerimiz için Britanya 2021 Census'u senden dinleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum sözü verdiğin için Erem. Öncelikle Census tarihinin 21 Mart olduğunu tekrar hatırlatmakla başlayayım söze. 21 Mart tarihi itibariyle formları online olarak ya da altta da yazılı olarak geçen destek numaralarından yazılı olarak kağıt formda isteyip doldurabiliyorsunuz. Dilerseniz Census.gov.uk web sitesi üzerinden benim ve ONS ekibinin de önemli gördüğü, belki gözden kaçabilecek noktaların altını çizmek adına site üzerinden biraz gidelim istiyorum. Şu şekilde.
Sanırım web sitesini şu anda görebiliyorsunuz. Şimdi zaten online olarak doldurabilmeniz için formu census.gov.uk sitesine girmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi Start Census yazısına tıklayıp evinize gelen 16 hanelik kodu girebiliyorsunuz. Sonrasında da zaten artık soruları cevaplamaya başlıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kod gelmediyse evinize yeni bir kod talep edebiliyorsunuz ve buradan devam ediyorsunuz. Şunu belki hani hatırlatmakta fayda olabilir. Bunu site üzerinden yapmayıp numaralar üzerinden, yani bu 0800 141 20 21 numaralı hat üzerinden de yine arayıp kağıt formları ya da aynı şekilde bu kodu talep edebiliyorsunuz. Bu zaten yapılması gereken ilk adımlardan bir tanesi. Yine ben siteyi incelemenizi eğer doldururken sorun yaşıyorsanız tavsiye ederim. Çünkü birçok konu aslında burada cevaplanmış durumda. Son sensusla, bir önceki sensusla ilgili bilgiler olsun, yardım, nerelerden yardım alabileceğinize dair bilgiler olsun, birçok şey yer alıyor. Help kısmına gittiğinizde mesela şunu göstermek istiyorum size. Find a Census Support Center. Şimdi bildiğimiz gibi birçok kurum kuruluş, işte Alevi Federasyonu olsun, birçok Kürt, Türk organizasyonları kendileri de bildiğim kadarıyla bu hafta ve hafta sonu boyunca oluşturmuş oldukları merkezlerde vereceklerdir desteği. ONS'in de support center'ları var. Bunu bulmak için Find a Census Support Center kısmına gelebilirsiniz. Find a Census Support Center butonuna tıkladığınızda Enter Your Postcode kısmı var. Burada mesela Telgraf'ın postkodu nedir Erem? <laughs> Onu girip gösterelim.
N14HU diye girebilirsin.
N1 4HU. Find diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi size en yakın olan Support Center'dan, yani destek merkezinden başlıyor. Mesela bir tanesi Hackney Cooperative Developments'mış, Beechwood Road. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Doğrudan fiziki olarak açık olmayabiliyor bu merkezler. Şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Opening Times and Facilities'de baktığınız zaman bu merkezlerin hangi saatlerde açık olduğunu, yani büyük ihtimalle telefonla hizmet veriyor ya da randevu alıp sonrasında gidebiliyorsunuz. Kapalı olduğu tarihleri de görebiliyorsunuz. Şimdi Mayfield House'da varmış mesela. Hackney Cooperative Developments, Woodbury Down'da varmış gibi gibi. Buradan evinizin ya da iş yerinizin artık nerede ikamet ediyorsanız oranın posta kodunu girerek size en yakın olan support center'lara ulaşabiliyorsunuz. Ve buralardan telefon yoluyla ya da bazı merkezler işte Covid önlemlerini de alarak fiziki olarak da hizmet verebiliyor. Buralardan da eğer hani formu doldurmakta güçlük çekebiliyorsanız gidip destek alabilirsiniz birebir. Bir diğer bence bilinmesi gereken ve belki hani gözden kaçmış olabilen destek butonu Language and Accessibility olan dil bölümü. Şimdi Language kısmına geldiğiniz zaman şunu göreceksiniz. Bir kere zaten yine altta geçen numaralarda 0800 587 20 21 dil destek hattı ve görmüş olduğunuz gibi yaklaşık sanırım 49 dildi. 49 farklı dilde destek var. Mesela buradan Türkçe açtığımızı düşünelim. Bunu çevrim içi olarak doldurma seçeneği var. Buradan bakabilirsiniz genel açıklamalara. Size yine burada adım adım anlatıyor. Ve nüfus sayımı kağıt üzerinde doldurma kısmı var. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi yan tarafta dil yardım hattı numaraları yazıyor ve hangi saatler arasında ulaşabileceğinizi görüyorsunuz. Ve hani bir diğer önemli hane halkı form kılavuz kitapçığı. Burada da yine hani mesela Türkçe açıklamalarını okuyabilirsiniz. Hane halkı ile ilgili olarak. Kafanızda hani var olan sorularla ilgili herhangi açıklanmaya ihtiyaç olan şeyler varsa bu formdan da bakılabilir. Gizlilikle ilgili mesela sorulan şeyler olmuştu çalışmalarda. Yani var olan bu bizim işte paylaştığımız bilgilerin işte üçüncü kişilerle paylaşılmasına dair olan konularla ilgili bu Türkçe çeviri formunda da yine yer alıyor. 2001 yılı nüfus sayımı gizliliğinizi korurken bilgilerinizi nasıl kullanıyoruz kısmı. Buradan da Türkçe çevirisini ve hani orijinal yine Türkçesi zaten sitede yer alıyor. Bunlar okunabilir. En önemli bir diğer kısım zaten bu ne kadar süre boyunca bu bilgilerin tutulduğu. Bu ulusal arşivler için 100 yıl kadar boyunca tutuluyor.
bilgiler. Tabii numaratik hale getiriliyor bunlar ve zaten hiçbir başka kurumla paylaşılmıyor. Sadece dediğim gibi istatistiki veri haline getirilip gerekli olan okul, hastane, işte kamu kuruluşu gibi gibi sivil toplum örgütleriyle bu bilgiler paylaşılıyor. Paylaşılabiliyor talep halinde. Şöyle çıkabilirim şu an için bence buradan. Bir yandan da aslında bunları konuşurken kafanıza takılan sorular varsa bunları da yazabilirsiniz yorum kısmına. Erem aktaracaktır ekran üzerine. Bir de şöyle bir gelen sorular olmuştu. Belki yine merak edenler vardır. Onları yanıtlayabilirim. İlave formlar var. Hani sadece bu household formlar değil. İşte kişi sayısı 5'i geçen hanelerde mesela ek bir form yine talep edilebiliyor, istenebiliyor. Bunu da yine internet üzerinden ya da bu 0800 141 20 21 numaralı telefon hattından isteyebiliyorsunuz. Turkish Household bu Questionnaire Guidance'ın ilave formları olabiliyor. Bir diğer belki unutulmaması gereken şey, formu zaten bu 16 haneli kod geldikten sonra bu tarih itibariyle doldurabiliyorsunuz. Fakat 21 Mart itibariyle değişiklikler olduysa, özellikle bu ziyaretçi kısmı var. O gün yer alan, size işte yatılı ziyarette olan kişilerle ilgili. Bunu da yine 21 Mart günü ya da en kısa tarihte, belki bir gün sonrası gibi de aslında doldurabilirsiniz. Ama hani kesin bir şekilde herhangi bir değişiklik olmayacağından eminseniz bu tarihten önce doldurmanızda da herhangi bir sıkıntı ve sorun yok ve olmayacak. Herhangi bir soru var mı Erem?
Yani şu an için halen izleyicilerimizden bir soru gelmedi. Fakat özellikle bilgi kirliliği konusuna biraz değinebilirsin.
Tabii. Şöyle, bu bilgi kirliliği konusunda da bir önceki yayında da konuşmuştuk. Hani farklı böyle şehir efsanelerinin dolandığına dair, işte mortgage ya da yüksek kredi verilebileceğine dair ve bunları çeşitli etnik kökenleri işte yazarsak böyle oluyormuş gibi. Ya bunlar kesinlikle hani aslı astarı olmayan söylentiler diyebilirim.
Her zaman bahsettiğim gibi bu confidential durum, yani bu gizlilik durumu çok önemli ONS için. Herhangi başka bir kurumla zaten kişisel bilgilerin paylaşımı yasak. Bu kurum içinde zaten yasak olan bir şey. Yani bu durumun gerçekçi olmadığını buradan da hani ilk ağızdan da tekrar söyleyebilirim. Başka gönüllü sorularla ilgili olan gelen mevzular vardı. Zaten ilk kez bu yıl bu işte cinsel yönelimle ilgili sorular var ve bunlar zaten gönüllü sorular. Siz cevaplarken de üstünde volunteer olduğu belirlenmiştir. Cevap vermekte ya da vermemekte özgürsünüz. Ama şunu da hani bilmekte fayda var. Neden bu sorular var, gönüllü sorular? Özellikle temsiliyeti, temsil edilmesi noktasında güçlük yaşanan gruplar adına sivil toplum örgütlerinin çalışmaları oluyor bildiğiniz gibi. Bu çalışmalara doğru bilgi aslında aktarılabilmesi için bu tarz soruların da olması aslına bakarsanız olumlu bir gelişme. Ama tabii ki yine cevap verip vermemek size kalmış durumda.
Aslında bir diğer merak edilen konu, biliyorsun birçok dernek, kurum ve kuruluş yardım masaları açmış durumda.
Evet.
Birazcık bundan bahsedebilirsin. Toplumumuz nerelerden ne şekilde yardım alabilir? Ayrıca telefon numaraları ve web sitesini de aktarabilirsin.
Şöyle, hani onları aslında belki sizin aktarmanız doğru olur. Benim sadece hani Census noktasında hani ONS'in destek hatları ve nerelerden işte bu yardım merkezlerini az önce hani göstermiştim sitede. Dilersen sen onlardan hani bahsedebilirsin Erem. Hangi kurum kuruluşlarında işte bugün işte cuma, cumartesi, pazar nerelerde hizmet verecek? Bununla ilgili bilgi sen geçebilirsin. Hani belki benim vermem doğru olmayabilir.
Evet, özellikle izleyicilerimize hatırlatalım. Kürt Halk Meclisi Haringey binasında bir yardım masası kurulmuş durumda. Yine Britanya Alevi Federasyonu yerleşkesinde Edmonton'da masa kurulmuş durumda. Göçmen İşçiler Derneği GİK'lerden yine oradan yardım alabiliyorsunuz. Daimer'den yardım alabiliyorsunuz ve Demokratik Güç Birliği üyesi bütün kurum kuruluş yöre derneklerinden takıldığınız yerlerde veya Census 2021 Formunu doldurma konusunda yardım alabiliyorsunuz. Sevgili Hande, daha fazla görseller var mı aktarabileceğin? Eğer yoksa kısa bir tanıtım videomuz var. Onu yayınlayabiliriz.
Şöyle aslında sizin de daha önce paylaşmış olduğunuz leafletler var. Onları böyle gösterebilirim tekrar.
Evet, ekrana aktarabiliyorsan.
Görüntümüzü getirebilirim. Ben açıyorum. Bir dakika. Sonrasında da sizin hazırlamış olduğunuz videolarla devam edebiliriz. Şuradaydı sanırım. Paylaşıldı mı bilmiyorum şöyle. Evet. Burada da yine nüfus sayımı 2021 nasıl yardım alınırla ilgili bir leaflet Office for National Statistics hazırlamıştı. Burada yine işte bu sayım verilerinin nerelerde kullanılacağına dair bilgiler yer alıyor. Kamu hizmetleriyle ilgili finansman sağlama kararlarının bilgilendirilmesine yardımcı olur. Yeni okullar, yeni işte doktor muayenehaneleri ve bisiklet yollarının planlaması gibi gibi birçok aslında kamusal alanı şekillendirecek alanlarda desteği ve faydası olacak. Yine sayım soru formunu ne zaman doldurmalıyım? Artık bunları bence birçoğumuz biliyoruz. 2 gün sonra zaten sayım günü.
Evet, görseli anlatırken bir de sorumuz var. 21 Mart tarihine kadar formu doldurmadığım takdirde daha sonraki zamanda katılmamız, formu doldurmamız mümkün mü?
Şöyle, formu 21 Mart ve sonrasındaki aslında en yakın tarih, belki 1-2 gün süre boyunca yine doldurabiliyorsunuz. Doldurma devam edecek. Yani pazartesi yine mesela doldurmaya devam edebilirsiniz. Çünkü 21 Mart tarihini aslında esas alıyor ve bu yıl için İngiltere ve Galler'de aslında hani genel bir fotoğraf çekildiğini düşünün. 21 Mart günü insanlar hangi adreste, nerelerde, durumları ne? Bununla ilgili böyle genel bir resim, genel bir fotoğraf alınmak isteniyor. O yüzden hani bundan sonraki günlerde en yakın zamanda, en kısa sürede doldurulabilir. Ama tabii ki ideal istenen bunu 21 Mart ve bir sonraki gün gibi düşünülmesi. Yani çok bunu hani uzatmanın şeyi yok, bir gereği yok bence.
Evet.
Şeyden çıktık mı? Hah, yine devam ediyorum ekrandan.
Evet.
Şimdi mesela şu da aslında önemli. Bunu hep geçtik. İşitme engel, hani engel bozuklukları olanlar, görme engeli olanlar, öğrenme engellilikleri ya da bilişsel bozuklukları olanlar, fiziksel bozukluklar olanlarla ilgili de yine bu destek hatlarından kişiye özel iletişim kurabileceği ya da formu doldurabileceği kolaylıklar da sağlanıyor. Dediğim gibi yine kağıt nüfus sayım formu istenebiliyor. Bunlar için de yine bu numaralardan ya da internet üzerinden destek alabiliyorsunuz. Burada yine hani internet sitesinde göstermiştik dil desteğiyle ilgili. Evet, yanlış hatırlamıyormuşum. 49 dilde formlar mevcut ve yani kendi dilinizden girip aslında bu tercümelere de ulaşabiliyorsunuz. Sadece unutmamanız gereken şey formu her halükarda en sonunda İngilizce doldurmanız gerektiği. Yani Türkçe çevirisini de hani o formun indirseniz bile onu doldurup göndermemelisiniz. Kağıt form mesela talep ettiğinizde yine İngilizce formun üzerine Türkçe belki destek alırsınız ama yine cevaplarınızın İngilizce olması gerekecek. Yine burada bu mor ekranda gördüğünüz gibi iletişim numaralarını bir kere daha görsel olarak geçersek census.gov.uk'den giriyorsunuz. Zaten online olarak dolduracağınız site burası. Ücretsiz telefon hatlarımız yine burada yer alıyor. Dil yardım hattı da aynı şekilde. Sayım destek merkezlerinde göstermiş olduğum yine bu census.gov.uk'deki help kısmından size en yakın olan support center'ı bulabilirsiniz. Arayıp randevu alıp onlarla da görüşebilirsiniz. Bu arada formu kendiniz mesela internete erişiminiz yok, kendiniz dolduramıyorsunuz. Buralardan o 16 haneli kodu iletip bunların zaten hepsi yine gizli kalacağı için bu merkezler de güvenilir ve ONS'in anlaşma yaptığı yerler. Sizin adınıza formları doldurabilirler. Ya da Erem'in bahsetmiş olduğu gibi Alevi Merkezi, Kurdish Center'da açılmış olan masalardan da yine yardım alabilirsiniz. İletişimde olduğunuz hangi merkez varsa. Şu an evet benim temel olarak gösterebileceğim bu ve bunun gibi zaten benzer olan formlar Erem.
Evet, peki şimdi videomuzu izleyelim. Sonra kısaca sen toparlarsın, bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Emeklerinize sağlık <laughs> video içinde. En son hatırlatacağım şey yine şu olabilir. Destek almaktan çekinmeyin formlarla ilgili olarak doldurma noktasında. 21 Mart yani pazar günü Census günü. Sosyal medyadan Facebook, Twitter, Instagram hesapları var. Oradan son güncellemeleri yine takip edebilirsiniz. Census 2021 zaten üzerinden. Böyle herkese hayırlı hafta sonları dileyim. Umarım başarılı bir nüfus sayımı süreci geçiririz. Benden bu kadar şimdilik.
Evet. Sevgili Hande, teşekkürler Census adına yaptığın yayından dolayı, aktardığın bilgilerden dolayı sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın sonunda bir videomuz daha var. Eski HDP milletvekili Sayın Osman Baydemir'in çağrısı var.
Saygıdeğer
Onu da izledikten sonra yayınımız son bulacak.
canlar, dostlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bugün sizlerle bir arada olmamın temel nedeni sizlerden bir ricada bulunmak, bir istirhamda bulunmak ve bir çağrıda bulunmak. Her şeyden önce Nevroz atmosferindeyiz ve Halepçe'nin duygu yoğunluğunu yaşıyoruz. Aslında bu çağrım, bu ricam Nevroz'un özünden bağımsız da değildir. Biliyorsunuz Census organizasyonu, yarı resmi bir organizasyon bu. Britanya'da nüfus sayımını gerçekleştiriyor. Ve diğer nüfus sayımlarından farklı olarak bu kez her etnik kimlik ve her inansal kimlik kendi kimliğiyle sayıma katılabilme hakkına sahip. Dolayısıyla çağrım Britanya'da yaşayan tüm Kürdistanlılara'dır. Çağrım Britanya'da yaşayan tüm Alevi canlaradır, Kakai Ezidi canlaradır. Lütfen Kayıt işlemini yaparken Kürt kimliğimizi yazdıralım. Lütfen kayıt işlemini yaparken inansal kimliğimiz neyse mutlaka onu yazalım. Bu bizim temel bir hakkımızdır. Temel bir hakkın yanı sıra bana göre bugüne değil, Kürdistan'da Kürt kimliğinin tanınması için, Kürt Alevi kimliğinin tanınması için, Kürt Ezidi kimliğinin tanınması için on binlerce, yüz binlerce insan hayatını yitirdi. Milyonlarca insan göç etmek zorunda kaldı. Ve halen on binlerce insan cezaevinde bulunuyor. Haklı olarak birileri bana çıkıp diyebilir ki, peki madem ki öyleyse siz niye bu çağrınızı Kürtçe değil de Türkçe yapıyorsunuz? Aynı çağrımı Kürtçe'de yaptım. Maalesef 100 yıldır özellikle de Kuzey Kürdistan'da Kürt dili büyük bir saldırı altında, asimilasyon politikası altında. Ve bundan dolayıdır ki Kürt olup dilini bilmeyen bir nüfus oluştu. Aslında buna bir tepki olarak da bu çağrıyı yapıyorum. Ve mutlak suretle o kayıt işleminin sırasında kendi dilimizi, kendi kimliğimizi ve kendi inancımızı kayıt altına almamız gerekiyor. Aynı zamanda Britanya'da, Büyük Britanya'da 500 bini aşkın Kürt nüfusunun, Kürdistanlı'nın olduğu söyleniyor. Kuzey Kürdistan, Doğu Kürdistan, Batı Kürdistan ve Başur Kürdistan. Doğrusunu ifade etmek gerekirse 500 binlik bir nüfus çok büyük bir ekonomik, siyasi, kültürel, diplomatik gücün de ifadesidir. Ama maalesef bu nüfusumuzun önemli bir kısmı kayıtlarda ya Fars olarak ya Arap olarak ya da Türk olarak geçiyor. Yani hakikati yansıtmıyor. Elbette ki bizim Türk halkına karşı, Fars halkına karşı ve veya Arap halkına karşı bir kinimiz, bir düşmanlığımız yoktur. Lakin bizim komşularımızdan, yani komşumuz olan halklardan, Araplardan, Farslardan, Türklerden aynı zamanda kendi dilimize, kimliğimize, inancımıza saygı duymaları beklentimiz vardır. Dolayısıyla kendimize olan saygımızın da gereği olarak kayıtlarda dilimizin, inancımızın, kimliğimizin olduğu gibi, hakikatin olduğu gibi yansıması talebimizi ortaya koymuş oluyoruz. Bu itibarla da benim çağrım çok açık ve nettir. 21 Mart 2021'e kadar Census'un yapmış olduğu sayım çalışmasında mutlak surette Kürdistanlı kardeşlerim, ister Başurlu olun, ister Rojavalı, ister Rojlatlı, ister Bakurlu olun, ister Alevi olun, ister Kakai olun, ister Ezidi olun, ister Sunni olun, inancınız ne olursa olsun gerçeği ama sadece gerçeği kayıtlara geçirilmesinin çabasının içerisinde olalım. Yani Kürt kimliğimizi yazalım, Aleviysek Alevi kimliğimizi, Ezidiysek Ezidi kimliğimizi, Kakaiysek Kakai kimliğimizi, Sunni isek Sunni kimliğimizi, hangi inançsal kimliğimiz varsa o kimliğimizi kayıtlara geçirmesini sağlayalım. Bu öyle bir imkan sağlayacaktır ki diasporada olan, Büyük Britanya'da olan nüfusumuzun varlığı tescil altına almış olacak. Yani bunun anlamı şudur. Daha çok cemevine kavuşmuş olacağız. Daha çok Kürt dili ve edebiyatına yerel yönetimlerin hizmet etmesine vesile olmuş olacağız. Belki de daha çok parlamentoda temsil sahibi olacaksınız. Belki de daha çok yerel yönetimlerde temsil pozisyonuna kavuşmuş olacaksınız. Belki de buradaki esnaflarımızın daha iyi ekonomik koşullarda ticaret yapmalarına katkı sunmuş olacağız. Bu itibarla da özümüze sahip çıkmış olacağız. Benim çağrım, benim ricam sizlerden özümüze sahip çıkalım. Kendi dilimizi, kendi inancımızı kayıtlara geçirmiş olalım. Ben bu vesileyle bir kez daha hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Ji niha ve Newroza we ji dil û can pîroz be.